Allah sen bana güç kuvvet ver ya Rabbim.
Amin. Amin.
<clears throat>
Her şey serbest derken
Şimdi her şey serbest miymiş? Kanka önce M4 ile başlayayım ben. Siz nasıl istiyorsanız öyle oynayın. Sıkıntı yok.
M4 oynayın M4.
Aynen sıkıntı yok. Bir bakalım duruma göre. Zaten pompalı mompalı çekerlerse başka türlü oynanır.
Ben adamım. Ben intikamımı alırım lan.
Baltimore, İzmir, Ghostface, Kilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas.
Sorun yok.
Çekmezler o kadar da değil ya.
Belli olmaz kanka.
Bekle, base farkı oynayın.
The blue team has scored for the first time.
Pusarak oynayın Zeus. Amına oynayın pusarak.
Tamam. Tamam.
Aldım bunu.
Kanka önüne biri geliyor, canı çok az.
Ömer önünde.
Tarık çok açılma. Canı bir kanka, oy.
Kara köpek seni.
Tamam, headshot gitti.
Görmedim çocuğu.
Atın atın bombalarınızı da atın ya.
Ya gerek yok, bunlar bot ya.
Sağdan biri geliyor. Nak.
Bunların birinde VPN var harbi.
Pusuyorlar ya, pusun pusun. Gitmeyin ya, gitmeyin, ileri gitmeyin.
Mal lan bu.
Ömer support koy. Ömer support koy.
VPN var.
Eşhedü en la ilahe illallah. İslam'a dön putperest
Sarılı'da VPN var.
Var mı?
Var var.
Ömer teksin.
Supportla, supportla.
Supportluyum, bekle. Bekle bekle bekle, sendeyim.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Gösterme.
Göstermedim, çocuk başladı. Bekle. Abi çok oynuyorsunuz ileri, haberiniz olsun.
Önümde bir tanesi.
Yok açılmayın. Kör attım Memo.
Mehmet abi bekle orada.
Kör attım, bakma.
Mehmet abi bakma.
Ama çok ters attınız ki. Çok ters attınız.
Yalancının evini barkını, tahtasını silgisini, kuzeninin kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini, dedesini yedi ceddini doğurtan ebesini.
Beyninin vakumunu, bahçesinin zakkumunu, tuttuğu silgisini, ciğerinin veremini, böbreğinin taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki kaşını, sevdiceklerinin hepsini tek tek kondiklesinler mi?
Tamam bekle dur.
Adam sağdan açıldı Zeus baksana.
Kanka bana şey diyorsunuz ya, ben öyle oynadığım zaman oynayamıyorum.
Şurada konteynerde. Konteynerde iki kişi var abi, oynama.
Beni salın ve abicim beni bir bırak! Ben kendim oynayayım. Oyun hiçbir şekilde bitmez.
Al konteyneri, ben sana support atacağım.
Ömer support koy sadece.
Tamam şöyle. Tam önünde.
Önündekini can az. Oo çok ne güzel VPN ya. Vallahi var ya.
Killing spree for the red.
Çok güzel çok güzel.
Mehmet abi canı bir öndeki. Siyah deliye.
Öne geçtiyseniz geri gelin kanka.
Kanka onlar şu an psikolojik olarak çöküntüde.
Aynen gerek yok.
Sıkıntı yok. Rahat oynayın. Psikolojik olarak bitti onlar şu an.
Psikolojim yerinde değil diyorum.
Rakama baksana sen. Bu saatten sonra toplayamazlar. Sadece sakin kalarak oynamaya devam edin.
Uzun var. Sağa bak Mehmet abi, sağa bak.
Panik yapmayın yeter.
Bomba yiyeceğiz buraya beyler. Bomba bomba atacaklar.
Bomba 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 bomba. Bak çıkmıyorlar, geri çıkın. Bir tık geri gelin. Öne oynamıyorlar bile bile. Base'den çıkamıyorlar şu an.
In the lead.
Bir tık geri gelin.
Gelecek geri. Aa, bomba bekle.
Aynen aynen, bir tık geri gelin abi. Her türlü öndeyiz ya. Bırakın sayı zaten bizde.
Bomba atıyor. Sağ taraf sağdan çık. 2 numara sağdan çık. Bomba yiyeceğiz buraya. Geriye atıyor.
Bir patlasana kardeşim be.
Tamam patlattım.
Tamam, çok iyisin.
Gösterme lan.
Sayı olarak öndeyiz abi. Panik yapmayın, bırakın.
Bir tane senin arkada.
VPN VPN. Adam bir dönüş attı.
Bekle. Vurdum.
O da yattı aşağı. Panik yok, panik yok. Sıkıntı yok. Oyun her türlü bizde bak.
Ya bunların oynayacağı oyunlar. At ya af.
Bak şimdi nasıl siniyorum araya.
Çıkamadım ya.
Tabii efendim.
Aynen ya.
Çok güzel. Budur abi. Oyun her türlü bizde. Rahat olun. Panik yapmayın yeter.
Ne var şurada?
Watch out!
Kanka eğim koydum. Ama bakmıyor. Son saniye o tepede mi kanka? Söylesene bir tam.
Vurdum. Vurdum ortaya. Sağdaki demir yeşil şeyin orada.
O bir patlasın o zaman varsa adam orada.
Bir de VPN kullanıyor ya. Bak nasıl böyle oldu şimdi.
Ortaya bir kişi gidiyor. Canı az. Bir tane de sağ konteynerin üstünde var. Infonet.
Tamam bekle.
Tarık önünde biri var.
Yok gösterme. Tepeye çıkıp bakacağım size.
Sol 2 var.
Tepeye çıkıp bakacağım dur. Çıkamadım ki. Ortam geliyor. Sana bir ortası.
Helal. Süper süper süper. Çok iyisiniz.
Kör attı. Kör attı. Körüm şu an.
Geri çık.
Körüm beyler, görmüyorum.
Ortada bir tane var. Bayağı canı az. Tepedeki hala orada duruyor. Biri konteynerin aynen aynen.
Canı az onun.
Tamam bekle.
Bakmıyor şu an. Çok iyisiniz oğlum.
Harikasın Ömer.
Doesn't have a lot of time.
Oğlum support.
Sesi kapattım ben. Sesinizi duymuyorum.
Sub.
Mehmet önünde var bir tane.
Bekle. Ortada base'de şey bomba gibi. Tamam bombası yok onun. Orta sesi var. Vurdum. Çıkamaz abi.
Ay, ikisini de ben aldım lan.
Çıkamaz.
Yok, Mehmet almış bir tanesini.
Canım çok az kanka. Ben aldım kanka sanki.
Bas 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 bas.
Çıkamaz. Çıktı. Bekle.
Bas.
Bekle.
Basın la basın.
Bas bas son sayı bas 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 bas.
Tava mı atsak lan?
Bas.
Her türlü bas bas bas.
Bekle. 11 asistim var. Çok iyi support attım maç herkese.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her türlü Ghost'ta Most'ta sıkıntı olmadan TDM'de ders verilir. Sizlerden ricam da videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bu rezil arkadaşlar için videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.